Çizgi film karakterlerine birçoğumuz küçüklükten beri hayranlık beslemişizdir. Peki bu karakterlerin gerçek hayatta da benzerleri olduğunu biliyor muydunuz? İşte karşınızda inanılmaz benzerlikleriyle şaşırtan on insan. Bu inanılmaz benzerliğe sahip ikiliye baktığınızda neredeyse her şeylerinin aynı olduğunu görebiliyorsunuz. Simpson izleyenler Ned Flanders karakterini tanıyacaklardır. Fotoğrafa baktığınızda ikilinin neredeyse her şeyi aynı. Bıyığı, gözlüğü, saçları ve hatta kıyafetleri. Shrek karakteri aslında gerçek hayattan alınma. Bu kişinin adı Maurice Tillet. bin dokuz yüz üç Fransa doğumlu Maurice on dört dil konuşabilen bir boksör. yirmili yaşlarına geldiğinde adam talihsiz bir şekilde nadir görülen bir kemik yapısı hastalığına yakalanmış ve vücudu istemsizce şekillenmiş. Kendisine takılan lakapsa ringlerin korkunç deviymiş. Shrek filminde ise bu karakterden esinlenilmiş ve animasyon filmi iki bin bir yılında en iyi animasyon filmi Oscar'ını kazanmıştır. Fotoğraftaki adam Family Guy'dan Peter Griffin'in neredeyse kopyası. Giyinişleri, saç tarzları ve hatta vücut ölçüleri birebir. Dünyada herkesin bir ikizi olduğu söylenir. Demek ki çizgi film karakterlerinin de varmış. Pixar'ın iki bin yedide çıkardığı sekizinci filmi olan Ratatouille'deki karaktere oldukça benzeyen bir insan. Kıvırcık saçları, yüzündeki ifade, burnu bence tam uymuş. South Park'tan Cartman karakterinin gerçek hayatta bir kopyası olduğunu biliyor muydunuz? Eric Cartman, South Park'tan şirin bir karakter. Fotoğrafta gördüğünüz çocuksa Cartman'a benzeyen, onun gibi giyinen ve onun gibi davranan birisi. Batman'e benzetilmek istenmiş ve bana göre benzemiş bir kedi. O sert bakışlar, asil duruş bence bu kedi fazlasıyla Batman'e benzemeyi hak ediyor. Karlar ülkesinden bir karakter olan Elsa'nın gerçek hayattaki benzeri de oldukça etkileyici. Bazı küçük kız çocuklarının hayali bir Disney prensesi olmak olsa da bu fotoğraftaki kızın hayali gerçek olmuş gibi. Johnny Bravo'ya benzemek için uğraşmış ve bence başarılı olmuş bir insan. Fotoğraftaki adama baktığınızda Johnny Bravo ile aralarındaki benzerliği net bir şekilde görebiliyorsunuz. Havalı saçlar, sağlam bir vücut, gözlükleriyle Johnny Bravo olmayı başarmış gibi.
Yukarı Bak animasyon filminden tanıdığımız Carl karakterinin gerçek hayattaki benzeri oldukça şaşırtıcı biri. Çünkü filmdeki karakter ile fotoğraftaki adam arasındaki benzerlik gerçekten de çok iyi. Benzerlik konusunda oldukça başarılı. Yukarı Bak animasyon filminden tek benzerliğe sahip kişi Carl değil. Aynı şekilde filmdeki sevimli Russell da gerçek hayatta bir benzere sahip. Bu fotoğraftaki sevimli çocuğun gülüşü, kıyafeti ve diğer özellikleri oldukça Russell'a benzemekte. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoya gitmek için ise resmin üstüne tıklamanız yeterli. Yamerak'tan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.